Ay, midem bulanıyor. Çabuk çabuk. Sonunda ya.
Güzel.
Hı. King. King.
Ha, efendim ne oluyor?
King.
Dur bekle, ben şu ışığı açayım. Heh, şimdi söyle ne oldu?
Ya King. Tek gece kusup duruyorum ya derken. Abi hem bir de dokuz ay geçti.
Tamam hadi gel şey hastaneye gidiyoruz. Ha? Emily ne oldu hayat? İyi misin? Emily iyi misin Emily? Neyse de kalk gidiyoruz. Dur ben ana araba anahtarını al. Tamam aldım. Dur bekle. Aa, ışık almayı unuttum. Koyayım. Heh, tamam çabuk koş koş. Emily dayan hayatım. Dayan. Götüreceğim seni hastaneye. Efendim efendim çabuk gelin. Ee, eşim, eşime bir şey oldu. Çabuk yardım edin. Tabii ki efendim.
Tabii ki de.
Hemen.
Çabuk hemen, hemen ameliyathaneye gitmeliyiz.
Ne sıkıntı vardı acaba?
Geliyor. Bek, bek, bekleyin ben de geliyor.
Beyefendi gelmeyin yani, gelmeniz yasak.
Ama ne durum olduğunu söyleyeceğim işte. Şey, e, biz dokuz ay önce buraya gelmiştik de bana hiçbir şey söylemedi.
Hayır. Ee,
Ha, şimdi hatırladım, hamile olduğunu söyledi bana. Hemen e, bu akşam hemen ba- ba- baygın geçirdi. Hadi çabuk.
tamam efendim, bu arada sizi oturup dışarı alabilir miyiz? Ee, seni de alabilir miyim?
Ha, ha, tamam ben
Ben de gideyim efendim.
Hmm.
Ameliyathane başarılı geçti. İki bebeğimiz var. Birisi erkek, bir diğeri kız. Hayırlı uğurlu olsun. Hı? Ay. Ee, bebeklerimi alabilir miyim? Tabii ki de. Çok tatlılar.
Do- Doktor bey gelebilir miyim?
Gelebilirsiniz beyefendi.
Ah şükürler olsun. Emily iyi misin? Bir şey oldu mu?
Hı hı.
Ay kıyamam. Ne kadar da tatlılar bunlar.
Bey bu erkek, pardon bu erkek.
Belli belli ediyor. Ay şu birisi tutsun. Oo, çok tatlılar.
Hı hı.
Doktor bey gidebilir miyiz biz işimiz bittiğine göre?
Ee, şey, hanımefendi burada iki gün kalma lazım. Göbeğinde dikişler var.
Ha, tamam ama kalabiliriz. Değil mi hayat?
Evet hayatım, kalabiliriz. Hadi gidelim.
Burada kalıyoruz işte, nereye gel?
Hı. Al hadi gel.
Evet. Ay bir dakika, benim yerim burasıydı.
Evet. Sen bana bebeği ver. Ben şöyle koyayım bebeği. İstiyorsan sen bana bebeği ver. Ama neyse burada yerler var. Evet, ben bebeğimizi şuraya koyalım. Sen de onu bana ver. Tamam. Bir
Aşkım bana şey getir.
Tamam getireyim. Şu tepsiyi alayım üstüne. Neyse geldim.
Hı.
Hoş geldiniz beyefendi.
Geldim. Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Ee, efendim neyse ben yiyeceğimi alayım. Yemeği sağlıklı şeyler. Ya, bayağı yeme, yeme hepsini alayım. Tabii ki o da olsun. Bir tane süt de alayım. Tek süt alayım. Tamam her şeyi alayım. Tamam. Tamam bekle ben. Aa, bekle ben getiririm cüzdanımı sonradan, olur mu?
Tabii beyefendi. Ama lütfen çabuk olun. Bazıları getirmiyor. Siz getirmeyin bari.
Hemen getiririm. Geldim. Tamam. Aa,
Aşkım e, cüzdanını almayı unuttum. Nasıl aldın?
ya ben abi sordum. Hemen getiririm.
Hmm, tamam.
Şimdi getireceğim. Bir tane tablet.
Aşkım onu bana versene, ben çocuklara ağlar biraz ama.
Çocuklar uyuyor. Sana mı vereyim çocuğa mı vereyim?
Çocuğa veremezsin ki. Neyse bana ver, bana ver.
Yanına koyayım işte. Heh.
Hı. Hadi.
Ben hemen ödemeyi vereyim tabii.
Tamam.
Heh, geldim. Geldim efendim. İşte getirdim atabilirim. Evet ödettirdim.
Tamam, buradan birazcık da para çekeceksiniz efendim.
Evet tamam.
Bizim bankamıza yatırabilir misiniz? Yani o parayı bana vereceksiniz.
Hı.
Tamam. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Hoşça
Hı.
Hmm.
Beklettim geldi.
Tamam. Sen duymayacaksın diye birlikte geldim bu arada.
Aha. Ben burada oturayım. Ben zaten aç değilim.
Özür dilerim ama önünde yiyorum.
Hiçbir şey olmaz. O gün sütünü içmemiştim.
Evet, uçurdu.
Buradan. Tamam.
Aşkım bu süt sade geldi. Hayret. Bu da çöp zaten. Bu ama çöp değil.
İkisini de içtim zaten bitti.
Aa, bu çürüdü ki dokuz aydır burada.
Diğeri zaten tam işte diğeri bozuk. Ben hadi bunları götürüyorum.
Bir şey söyleyeceğim, bana bir tane daha süt getirebilir misin?
Götüreceğim. Hı. Evet ben yine geldim. Yine cüzdanımı almayı unuttum.
Bir şey olmaz beyefendi.
Şimdi otur.
Siz sözünüzde tutuyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim. Süt almaya geldim de.
Ee, elinize taşıyabilirsiniz. Boş yere tepsi götürmeyelim lütfen.
Ne? Tamam ben koyayım. Çıkın ben aldım sütü. Ben yine getiririm merak etme.
Tabii. Ya da buradan A T M'den çekebilirsiniz.
Tamam çektim.
Tamam.
Hı, geldim.
Ee, aşkım, e, şu makinede armut var.
Ha, tamam.
Ee, alır mısın?
Armut var nerede?
Ya, işte.
Sen kalkma sen, sen kalkma sen otur.
Gel gel.
Sen otur.
Şurası.
Ha tamam sen al sen git otur. Hadi.
Hmm.
Tamam.
İçecek de al hayatım. İçecek de.
Tamam alıyorum. Hı, tamam. Hı. Al bunu buraya koy.
Tamam.
Evet.
Bu da bitti aşkım. Al. Bu da bitmedi.
Tamam bitince sen bana ver. Ben hemen götür.
Hı. Böyle şey.
Ne oldu?
Yine cüzdanını almamıştın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben götürürüm demiştim. Ben şuradan çıkayım. Ben de kendime bir şey almayayım. Uyuyayım şuradan. Geldi.
O da doktoru çağırabilir misin?
Hadi sen uyu. Çağırayım. Doktor bey bir gelir misiniz? Şimdi çağırıyor da.
Beyefendi.
Efendim?
Benim karnım ağrımaya başlıyor.
Ha evet evet normal, bu çok sıkılıyor. Daha yeni ameliyathaneden çıktım. Şimdi dinlenmeniz gerekiyor.
Ee, bir de şey, e, boş bir yatak varsa eşim, eşim de yatabilir mi?
Tabii ki de tabii isterse kendisi. Yok ben sen ben senin yanında kalırım.
Hayır hayır.
Yok yok ben kalırım zaten bir gece. Ne var ki?
İki gece ne bir gecesi?
Ha, iki gün bir gece. Ben yanındayım. Hı, sen de uyu.
Tabii.
Tamam, tamam başka bir isteğiniz var mıydı?
Hayır, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ben uyudum hayatım.
Bismillah. Ay. Ay. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Ha, e, hayatım ne oluyor?
Kabus gördüm. Çocuklarım iyi misin?
Merak etme onlar iyi. Ben tetikteyim. Sen geç. Sen yatağına geç. Daha sabah çok erken daha. Arkadaşlar geç. Şimdi.
Hı?
Evet ablacığım. Bunun yanında teyzeyim. Hı, var. Karnım acıktı yine. Acaba beyden istesem bana kızar mı? Bey.
Heh, ne oldu? Ne oldu? Ha, tetikteydim.
Ya kızmazsın değil mi?
Heh.
Bana meyve getirebilir misin? Cüzdanını da unutma.
Hemen getiririm. Şuradan alırım. E, meyvelerin hepsini yine getireyim değil mi?
Hı hı. Uykudan kaldırdım ama özür dilerim.
Ne gerek var ya? Sadece bir, bir birkaç günlüğüne. Bebekler de hayret hiç ağlamadı.
Ağladılar. Sen duymadın çünkü sen derin bir uykudaydın.
Ha, tamam. Evet, ben yine geldim.
Tabii gelin.
Hı, ben şimdi de meyvelerin hepsini almam gerek.
Bari süt de alın.
Sütü dün çok içti.
E, hamilelik beyefendi.
Evet, farkındayım.
E, nereden bildiysem soracaktınız. Yukarı çıkmıştım.
Ben bir tahmin ettiğim için bekle. Kah kahve alabiliyor muyuz?
Alabilirsiniz.
Şöyle şuraya bir tane götüreyim ben onu. Ha. Ha. Ha, dur, sığmadı galiba. Evet, sığmadı. Bekle, ben şöyle bir yatırdım. Ha, yatırdım ben. Tamam.
Beyefendi yardıma gerekli mi?
Gerek yok, ben şöyle tutabilirim.
Part üç yok, part dört yok.
Hayatım geldi.
Ben de ben de şey yapıyordum. Kendi kendime konuşuyordum.
Hı, ben sana kahve de aldım.
Ha, izin verdi mi doktor?
Sormadım ki.
E, git sor. Belki zararlıdır.
Kahve nasıl zararlı olur?
Bilmiyorum yani.
Evet, ben sonra. Tamam, ben içiyorum. Ben de bir sıkıntı yok. Ben içtim.
Tamam sen git sor.
Doktor bey, e, ka, ha, bir e, efendim eşim kahve içebilir mi? Hayır efendim, içemez. Hmm, tamam. Hayatım maalesef içemiyorsun.
Ha, o zaman tamam.
Ben iç. Yapacak bir şey.
Ben bir kez süt getirsem olur mu?
Getireyim.
Ya da şu meyve sudan getir. Şeftalili ve kayısısı. Çok güzel gitti.
Tamam, getireyim. Bak bir tane. Hı, al getirdim.
Hı. Tek yudumda da yedim ha, değil mi ben? Tek yudumda içiyorum.
Evet, baya bayağı bir yedin sen.
Ne yapalım, alışkanlık açım.
Yok, daha yeni hamilelikten çıktım ben. İstiyorsan bana ver. Bitirdiysen.
Aa, tepsiyi vereyim onu sana.
Tamam, ben alırım, sen bırak. Ben alırım. Ben benimkini alayım. Heh, hayatım ben aldım. Bekle, ben de içi tadı güzel.
Hı.
Sade şeftali.
Benim için kayısılı ve şeftali.
Bitirdi. Bitirdiysen ben götüreyim, çöpe atayım.
Yok. Bitmedi ki.
Tamam.
Bitince ben koyabilirim.
Yok yok. Zaten az kaldı. Bir, birkaç saate gideriz. Hı. Tamam, ben atayım. Art Hayatım başka bir istediğin var mı? Artık doktora ben söyleyeyim, gidebilir miyiz?
Ben e, hemen duş yapmam lazım.
Zaten eve gideceğiz şimdi.
Ama tamam, hadi gel gidelim.
Sen tamam. Peki ben söyleyeyim de doktor. Doktor bey, biz gidebilir miyiz?
E, bir dakika, şey şeyinize bakmam lazım.
Evet. Evet ki hmm, zaman zaman ben bakıyorum. Hmm. Evet, şimdi gidebilirsiniz.
Tabii.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Ee, bekle ben. Ben şey. Sen bu.
Dur üstümü giyeyim. Bu üstü burada yapamam. Ben banyoya gireceğim.
Tamam.
Banyoda üstümü değiştireyim.
Ben bunu elime alayım. Bana alayım.
Islak değil. Evet, ıslak değil.
Tamam, gidin gidin.
Gel gidelim artık.
Okey.
Bebeklerimizi alacağım. Hayatta unutmam.
Ben taşıyayım mı?
Hı hı.
Tamam sen taşı.
Tanesini sen taşı erkek olanı.
Yer yok bekle.
Tamam ben taşıyayım.
Sen taşı onları. Ben, sen de gel benimle birlikte. Gel. Efendim tepsiyi alabilirsiniz artık.
Ben diyorum acaba ne zaman gelecek?
Geldik işte ya.
Beyefendi bu arada hastanız için size gül vereceğiz. Buyurun.
Ay ne gerek var, teşekkür ederim de bari şu gül bizim evde vardı da ben şu, şu gülden alayım.
Tamam alabilirsiniz istediğinizi.
Teşekkür ederiz.
Tabii. İyi günler, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Hadi gel gidiyoruz.
Gidelim. Hı. Aşkım birazcık yavaş ol.
Yani
İçemiyorum hemen.
merak etme. Geliyor.
Hı.
Hadi gel.
Bir dakika, bir dakika, beş, beş. Ee, sen e, git, ben bu çocuklara birazcık yemek yedirmem lazım. Kaç gündür yemek yemiyorlar, yazık günah.
Tamam. Tamam, ben çıkıyorum.
Ay ikiniz de var ya çok tatlısınız.